Merhaba BC Tuber sakinleri, bugün videomuz hoş geldiniz. Bugün videomuz arkadaşlar sizlerle Anger of the Stick K5 oynayacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere ça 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 pa pa konuşamadım ya. Bir konuşturmuyorsunuz ya beni. Bir konuşturmuyorsunuz ya beni. Ya benim adamla ta tepe düz gidiyor ya. Gel. Pa pa. Gel bakalım gel. Şaş pa pa çu. Haya nice. Oo vay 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 yiğidime bak. Öl be senin. Böyle yumruk sağlıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten oyun çok güzel. Arkadaşlar diğer videomuz büyük ihtimalle ya Brawl Stars olacak ya PUBG Mobile olacak. Onu söyleyeyim. Eğer kanala abone olmayanlar lütfen abone olsun. Like'ını atsın. Birazcık gelişmeye başladık. 18 abone olduk. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ama kaplumbağa hızıyla. Ben ne yapıyorum amına? 2 metre uçuyorum. Gel. Ça ça. Pa. Oo, bu iri yarıymış. Vay şişkolar vay. Ya. Şu molları hiç sevmiyorum. Allah kaç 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 kaç. Tamam neyse ben şu evi halledeyim. Gel lan. İlk önce sizi halledeyim. Hepinizi hallederim. Gelsene lo, gelsene. Ya oğlum boss makine misiniz? Ha öl. Daha benim şu tarafa da gitmem lazım. Selam baskın. Allahu Ekber. Selam. Camı da kırdım girdim. Artist bir giriş yaptım. Oo. Sen benim döven lo. Ça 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 hanya. Gel bak. Başladık dövüşe. Kim tutar beni? Bu da mübarek hemen öldü. Evet arkadaşlar, lütfen like atmayı da unutmayalım. Kanalımız böyle yavaştan yavaştan yani kaplumbağa hızıyla gidiyoruz. Ama olsun. Bayağıdır gündür video atmıyorum, onu da söyleyeyim. Ben ne yapıyorum oğlum, vur artık. Hanginiz ölmedi lan? Yeşilli gel lan sen buraya. Lan hayırdır oğlum, ayağıma tekme atıcı. Kendini ne bok zannediyorsun lan sen? He? Ça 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 ça. Pa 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 pa. Vay vay koç yiğitlere bak. Vay vay. Koç yiğitlerim vay vay. Oy. Vay vay vay. Oo ama mavili güzel geldi. Sana mavili geldi. Oo. Demek sen lan.
Ça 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 ça. Sen öl bakalım şöyle. Ha sen. Ben ninja. Ça. Ama üstümde tam bir ninjalık ha. Adamları güzel dövüyorum ha. Ne bir silah. Gel bakalım sen. Ça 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 ça. Oğlum gelsene lan. Bak senin için özel bir yürüyüş şeyi ayarlıyorum lan. Hadi lan gelin lan. Adam olun lan. Adam olun lev. Adamlığı senden mi öğrendim lan ben? Ça. Evet arkadaşlar, eğer bu video eğer 6 like gelirse bunda devam gelecek söyleyeyim. Ça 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 ça. Eğer isteriz oyun videosu isterseniz onu da o güzel dediler. Ama Behçet Burak affetmez. PUBG videosu isteyenler de yorumlar yazabilir, like'ını atabilir. Ben de oradan anlarım. Ya da şöyle yaparım. Like isteyenler, Brawl Stars çekmemi isteyenler like atsın, yorum yapanlar da puh yazsın yeter. Eğer başka oyunlar yapmazsa yorum yazsın. Daha mantıklı. Vay vay vay. Ben de öldün. Can basacağım diye de bizim mertliğimiz yakışmaz. Hemen şurada gidelim. Gelin bakalım. Ça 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 ça. Oy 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 oy. Lan ben ta nereye gittim? Seni burada hallederim. Seni öbür tarafta kıyıda nokta nokta yaparım. Şurada izleyicilerime bana küfür etmeyin bak. Ananızı. Neyse dur, küfür yakışmaz. Ama siz fazla oldunuz. Biri öldü de hangi? Hemen hızlı kaçış. Lan. Lan. Ama siz mertiniz hiç yakışıyor mu bu? Bir dakika. Neyse hadi gel. Lan yeter. Dövme beni. Allah Allah. Oyuna yeni arkadaşım. Ya eğer arkadaşlar böyle bölümler istersen. Tamam lan sen iste. Ama bayağı bir canım kaybım oldu. Neyse. Hadi. Yerde dövüşek ki. Gel bakalım. Vay vay koç yiğitlerime bak vay. Ama ben bunlar ortasında kalırsam. Hızlı kaç, hızlı kaç. Teker teker gelin lan.
Bu niye ölmüyor? Kafasına vursun. Gel bakalım abi de sen zaten hemen ölürsün. Kaya kaya geli. Aa, gözüm görmedi. Oğlum sen niye böyle kopya gibi duruyorsun? Ya hepinizi tek tek alıyorum ya. Hiç bu mertliğinize yakışır mı ya? Ça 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 ça. Yaptım görevi. Pa. Selam. O anana var iriler bunlar. Kaç yavrum kaç. Vay vay, sen bana tekme mi atıyordun lo? Hepinizi alırım. Oo, göz olmayan bir insanı kurtaracağız. Oğlum nereye gidiyorsun? Mantıklı düşün lan biraz. Lan oğlum şunu bir kurtaraydık. Vur. Ha. Aha. Sen öbür tarafta yapayım ben. Help me deme de vurur. Vay sen benim. Ha, anasını avradım, zombiler çıktı. Kaç Kel Mahmud'um kaç. Gel bu Kel Mahmud. Gel lan zombiler. Lan help me yine de yardım et, anlattık İngilizcemiz var. Ha döv şunları. Kaç kaç. Help me diyor Allah'ım, niye gidiyorsun? Kapıya gitsen oğlum. Dur sala bir bekleyeyim. Ha. Ben ne diyeyim? Yağız diyeyim, Yağız. Yağız. Ama yardım ederse çok sevineceğim. Sen niye ölmüyorsun? Ben ne yapıyorum? İkinizi tek alırım lan. Merak etme, kurtarıyorum işte. Sen bir vursana. Aptal mısın oğlum? Oo. Güzel dövüş. Vay kaç yiğitlerime bak. Ama güzel savurdum aynı. Türk güreşçileri gibi savurdum ha. Öl be. Kafasına kafasına vuruyorum daha anlamıyor. Abi ne zaman bitecek bu yer? Herhalde biri öldü. Sen benim adamıma mı vurdun? Oğlum kurtarayım dur lan.
Lan aferin, iyi kaçıyor. Yağız gel oğlum buraya. <clears throat> Çaça. Kel olsaydı Kel Mahmut diyecektim ama neyse. Yağız'ımı dört gözlü Yağız'ımı elletmem size. Ay çaça. Böyle öldürülür. Hadi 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 hadi. Oh arkadaşlar, bugünlük de videomuz böyleydi. Görüşmek üzere. Lütfen like atmayı unutmayınız. Like atarsanız çok sevinirim. Etmezseniz de canınızı sağlığı. Kendinize görüşmek üzere.